İstanbul'un Karadeniz kıyısına dikkat çeken bir manzara var. Kıyının güzelliği değil tabii bahsettiğim. O güzelliğin ortasında harabeye dönmüş, kaderine terk edilmiş bir yapı var. Aslında tek bir yapı da değil, büyük bir tesis. Bir zamanlar tatilcileri ağırlıyordu. Şimdi ise bir hayalet yapı.
Megakent İstanbul'un en güzel yerlerinden biri burası. Şehrin Karadeniz'le buluşma noktası Kilyos. Ama yeşille mavinin birleştiği bu güzel tablonun ortasında dikkat çeken bir alan var. Kaderine terk edilmiş harabe bir tesis.
İstanbul'un kalbi Sarıyer'de bir anormal görüntü. Kelimenin tam anlamıyla hayalet otel. Şöyle kameramızı kaldırdığımızda drone ile birlikte aslında ne demek istediğimiz çok net şekilde gözler önüne seriliyor. Yaklaşık 15 yıldır kaderine terk edilmiş durumda. Kimseler yok. Derin bir sessizlik hakim ve bloklar tamamen yerle bir olmuş, kullanılamaz hale gelmiş durumda.
Bu tesis yıllar boyunca da binlerce misafir ağırlamıştı.
Rezillik otelin her köşesinde. Odalardan bir tanesine girmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz diyoruz çünkü ağır bir koku var. Nefes almak neredeyse imkansız. Her yer çöp içinde. Bina ciddi anlamda tahribata uğramış ve görüntü her şeyi anlatıyor. Binanın fiziki olarak yıkılma riski de var. Kolonları gerçekten de ayakta zor duruyor. İşte demirler çıkmış, paslanmış. Bakın bu demir inanılır gibi değil ama bu demir, her yerde benzer görüntüler var. İşte otelin odaları burası ve odalardaki görüntü her gece buraya insanların geldiğini zaten bize gösteriyor. Ateş yakılmış, kalacak yerler var. İşte gördüğünüz gibi yataklar var ve birçok noktada yine böyle benzer görüntüler var. Zamanında aileleriyle bu otelin kumsalına gelip denizi izleyenler şu anda sadece denizi izliyor. Çünkü deniz yerinde ama otel yerinde değil. İşte manzara maalesef bu şekilde.
Sarıyer Belediyesi'nin himayesinde olan tesis madde bağımlılarının meskeni olmuş durumda. Çevre sakinleri ise bu durumdan son derece rahatsız, çözüm istiyorlar.